Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bu abur cuburları açacağız, yiyeceğiz. En son bunu açacağız. Tamam, bunu açalım. En son yumurta açacağız. Hadi bakalım bunu açayım. Ve arkadaşlar kekimiz burada. Şöyle bir sılık alalım. Arkadaşlar ben bu brownie elovni diyeceğim çünkü çünkü en böyle lezzetliymiş. Hiç yemedim. Neyse bir kere daha sık alalım. Arkadaşlar yedim bitirdim vallahi karnım doyurdu. Neyse bunu da yiyelim. Arkadaşlar yumurtayı parçaladım neyse. Arkadaşlar ve şimdi dın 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 dın. Oo, açıldı. Evet arkadaşlar oyuncağımız attık kadınca. Arkadaşlar beğendiyseniz like atmayı unutmayın. O zaman görüşürüz.